Selam beyler, hoş geldiniz. Bugün kupa kasacağız ama iki tane de efsane stratejisi açacağız. Bu bir tanesi. O zaman basıyorum. 500 kredi idare eder. Ben bu arada geçen gün attığım video çok güzeldi. Ama bir şey oldu, anlamadım. Like çok fazla oldu. Abone çok fazla geldi ama izlenmesi çok az oldu. Şimdi buradan da ölüm döşeği kuralı alalım. Güzel bir kostüm. Ama bu mu veba doktoru mu vallahi tartışılır. Eğer bu arada abone olmayanlar abone olsun. 100 abone çok az kaldı. 8 kişi falan kaldı. Bu videoda sizden bir 20-25 like civarı bir şey bekliyorum. Yaparsınız zaten, kolay basit. Bir tane daha şimdi efsane stratejisi açacağız. Sonra da kupa kasmaya geçeceğiz. Abone olmayanlar abone olmasını bekliyorum. Like da attıysanız, yo hala atmadınız, bekliyorum. Attıysanız basıyorum, bastım. <clears throat> Hiper şarj neye geldi? Cin. Yani başka karaktere de çıkabilirdi. Şaka mı şeker mi dumanı? İyi. Beyler. Yine kasacağız bugün kupa olarak. 526 kupa. Oyuncak insan toksa niye var bu alan? Boş boş kuruyorsunuz. Ne diyor lan bu? <clears throat> Neyse durun. Rahatsız etmeye alayım. Tamam. O zaman yavaştan maça başlayalım. İnternet biraz yavaş. Tamamdır, 10 kişi oldu. Maça başlayalım hızlı bir şekilde. Beyler bu videoya çok uğraşmayacağım. Yani nasıl diyeyim. Çok zorlamayacağım şeyi. Kapak fotoğrafı da sizce güzel mi? Yazın. Şimdi şuradan Lugan'ın o tarafa gidelim. Tamam. Çok güzel. İnternet yavaş. Donuyor. İnternet yiyorsa alırdım. Eksik. İkinci maça geçelim. Çok yavaş.
Aldık. İnternet bayağı kötü. Vuruyorum, ateş etmiyor. Evet, dönüyor. Öldük. Çok güzel. En azından artı aldık. İyi yanından bakalım. Tamamdır. Bir tane stajyer var, onu açalım hemen. <clears throat> 100 DP katlayıcı. Tamamdır. Geri Oli'ye geçmeye karar verdim. Oli daha iyi oynuyorum. Tamam, şurada iki tane yük var. Onları alalım. Herhalde bir takipçimiz. Tamam, vurmayacağım ama. Ulti doldurmak için. Ama bana vurursa ben de ona vururum, hatta öldürürüm. Vurdu, ben de öldürdüm. Ben uyarmıştım, vurmasın demiştim. Şöyle alır mıyız? Alamadık. Neyse. Sıkıntı yok. Hadi aldık, tamam. Harry Potter. Güzel. Şöyle geçelim. Aksesuara basıp alırım. Basit basit. Tamamdır. Çalıda biraz pusalım. <clears throat> Takım olmuşlar. Keselim. Güzel. Hiper ulti basarak alırız. Güzel. Tertemiz aldık.
73.600 kupa olduk. Süper Ender 106. Güzel. Buradan da 100 altınımızı alalım. 29.000 altın, 41.000 mücevher. 1000 tane de elmas var. Tamam. Tamam. Başladı maçımız. Sağdaki iki yükü alalım. Adam niye bana doğru geliyor? Ölmek istiyor. Tamam, öldürelim. Tabii benim karşımda korktuğu için. Aldık. İki yükü de. Tamam, çok güzel. Yukarıda iki yük artı mina var. Mina'yı alırım çok kolay bir şekilde. Çok güzel aksesuar attım. Tamamdır. Aldık. Gayet iyi. 7 yük olduk. Çok güzel. 7 yük iyi. Şimdi bu maç birincilik gelir büyük ihtimal. Çalıları kontrol ediyorum. Kimse var mı yok mu diye. 4 kişi kaldı, çok güzel. Şu Barley'e karışmayayım ya da ya. Adam tek hesaplaşmada Barley girecek kadar yürek yemişse oynasın diyelim. Çok güzel pazara gönderdim. Tamam. Bekleyelim. Dondu. Hala dondu. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Öldü. Yapacak bir şey yok. Neyse, en azından Mortis kazandı. Üçüncü olduk, artı 10 kupa. İyi. Devam edelim. Bu arada beyler, abone olmayanlar abone olsun, like atmayanlar da like atsın. 100 aboneye 8 kişi kaldı. Hatta bak size şey diyeyim. Bu videoyu 100 kişi izliyorsa, 100 kişi de abone olsa, 100 kişi de like atsa ne olur? Zaten ücretsiz bir şey. Altta 2 yük var, onları hemen alalım. Hızlı hızlı. Tamamdır. Güzel. Hemen geçelim şuraya.
Evet. Yine dondu. Hı, tamam geldi. Yine dondu. Neyse. Çalıdan pusula geç çıktık, tamam. Tamamdır. Mortis'e dalalım diyeceğim de aldı. Çok berbat oynadım. Neyse öyle. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden o kadar. Abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.